iki bin yirmi beş yılının ilk faiz toplantısı gerçekleşti ve de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz oranını iki yüz elli baz puan düşürerek yüzde kırk beş seviyelerine indirdi. Beklentiler dahilinde geldikten sonra piyasadan çok fazla hareket olmadı. Peki bu süreçten sonra neler olabilir? Hangi yatırım araçları yükselebilir? Biz neler yapmalıyız? Nasıl kendimizi korumalıyız? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Enflasyon, dolar, altın, Borsa İstanbul bunlar nasıl etkilenir? Hemen buna bakacağız. Yine bunun yanında gayrimenkul ve otomotiv tarafında da satış miktarlarına bakıyor olacağız. Barış Soydan şöyle bir yorum yapmış. Faiz kararından sonra da büyük bir değişim olmadı. iki yüz elli baz puan indirim zaten bekleniyordu. Evet arkadaşlar, beklenen gerçekleşti. Karar metninde de herhangi bir değişik cümle yoktu. Borsa tarafında da çok fazla hareket olmadı. Burada bankacılık endeksinin geri çekilmesiyle birlikte şu an eksi iki seviyelerinde seyrediyoruz. Bu seviyelere düşmesiyle birlikte yine BIST yüz endeksinde de bir miktar geri çekilme şu anda yaşanmış durumda. Ancak neredeyse sıfıra sıfır ilerliyoruz diyebiliriz. Açtığımız yerlerde yüzde sıfır seviyelerinde devam ediyor. Bankacılık endeksinde ise sert satışlar olduğunu görüyoruz. Eksi bir kırk üç seviyelerine kadar geri çekildi şu anda bankacılık endeksi. Bu tarz faiz indirimlerinde beklenti kadar indirim gelirse eğer sonrasında yapılacak açıklamalar çok değerli oluyor. Burada karar metninde aylık enflasyonun ana eğiliminde ifadesi çıkarak yerine enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir ifadesi yer aldı. Ancak buradaki sıkı para politikasının tam tersine hareket edildiğini birazdan size gösteriyor olacağım. Burada gördüğünüz şekilde faiz yüzde elli seviyelerinde ve de şöyle iki bin on birlere kadar gittiğimizde yüzde elli seviyelerinde faizin daha önce olmadığını görüyoruz çok uzun zamandır. Bu kadar sert yükseldikten sonra bir miktar yüzde elli seviyelerinde kalmıştık. Şu anda da bir miktar geri çekilme yaşıyoruz. Peki bu sene sekiz tane faiz kararı açıklanacak arkadaşlar. sekiz kere faiz indirimi yapılabilme ihtimali bulunmakta. Benim düşüncem sekizinde de indirim bekliyorum. Ancak daha sürpriz olabilecek nokta şu: sekiz faiz indiriminden bir ya da birkaç tanesinde iki yüz elli baz puan olarak değil beş yüz baz puanlık indirimler de olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu indirimlerden sonra da yükselecek yatırım araçları ya da hangi fırsatlar bize para kazandırabilir, buna da birazdan bakıyor olacağız. Tunç Şatıroğlu enflasyon lobisi kazandı olarak yorumlamış. Emre Alkin geri vites kesinleşmiştir olarak yorumladı. Burada az önce sıkı para politikasından ve de enflasyondan bahsetmiştik. Bundan tekrar size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Enflasyonu kendinizle üç aşağı beş yukarı hesaplayabilirsiniz. Nasıl yapıyoruz bunu? Buraya gelip T R M iki yazıyorsunuz. Türkiye para arzı M iki verisine girmiş oluyorsunuz. Zaten bunlar aylık olarak yayınlanıyor. Ve de şurada gördüğünüz şekilde evet nispeten sıkı para politikası diyebiliriz şuradaki üç ay içerisinde. Ancak Aralık ayına baktığımızda yüzde dörde varan bir para basma verisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu da bu kadar para genişlemesi varsa enflasyonun da aylık olarak buralara kadar çıkabileceğini bize gösteriyor. Kabaca hesap yapmak gerekirse bu miktardan Türkiye'nin büyüme verisini çıkartıyorsunuz. Bize üç aşağı beş yukarı enflasyonu vermiş oluyor.
Ocak ayında ise yeni yıl zamlarıyla birlikte birçok şeye zam geldi. Maaşlara zam geldi. Temel ihtiyaç, gıda, bir sürü şeye zam geldi. Bunun dolayısıyla da yine Money Supply'da Ocak ayında ve Şubat ayında da para basma verisi yukarı doğru ivmelenecektir. Bunun sonucunda da Hakan Kara, eski T C M B baş ekonomisti, Ocak ve Şubat'ta iki aylık toplam enflasyon yüzde sekize yakın gelebilir olarak hesaplamış. Bu durumda kalan on ayda enflasyonun ortalama aylık yüzde bir nokta bir olması gerekiyor ki yüzde yirmi birlik yıl sonu hedefi tutabilsin. Bunun tutması çok zor, hatta mümkün görünmüyor olarak da kendisi yorum yapmış. Eğer bu tutmayacaksa şu anda faiz neden indiriliyor? Ya da faiz indirilecekse neden enflasyon hedefi olarak yüzde yirmi birlik bir hedef veriliyor? Burayı anlamak gerçekten güç. Ve yine bu tutmayacaksa da enflasyon yükselecekse, faizler düşüş eğiliminde ise burada bize bazı fırsatlar da sunulmuş oluyor aslında. K K M'de on haftanın en hızlı çıkışı, bir haftalık düşüş otuz sekiz milyar lirayı aştı. Şurada göreceğiniz şekilde on haftadır bu kadar hızlı bir düşüş gerçekleşmemişti. iki bin yirmi beş yılında da K K M'nin bitirilmesi konuşuluyor. Ancak burada daha farklı bir veriyi size göstermek istiyorum. Aynı hafta krediler şu seviyeden bu seviyelere kadar yükselmiş. Mevduat faizi de yine burada şu seviyelere kadar yükselmiş durumda olduğunu görüyoruz. Tüketici kredileri değil yalnız. Bunlar ticari krediler olarak da düşünebilirsiniz. KOBİ'lere verilen krediler olarak düşünebilirsiniz. Bu kredilerde yükselişler var ancak tüketici kredilerinde, yani sizin bizim aldığımız normal kredilerde düşüşler olduğunu görüyoruz. Çünkü faizler hala daha yüksek. Ancak burada piyasaya göre daha ucuz faiz verilen kredilerde artışları görüyoruz bol bol. Yani burada kabaca şöyle bir yorum yapabiliriz. Daha zengin olan kesim şu anda daha ucuzdan faiz kullanıp parasına para katıyor olarak da yorumlayabiliriz. Tüm bunlar olurken K K M bitecek denilirken aynı süreçte faizin de yüksek olmasıyla birlikte Merkez Bankası döviz alımlarına devam etti ve de net rezervleri tüm zamanların zirvesine kadar geldi. Benim de burada yapabileceğim yorum şu arkadaşlar. Bu kadar rezerv biriktirildiyse, dolar biriktirildiyse, yine şu anki izlenen politikanın ana direği dolarsa, doların yükselmemesi için ya da hedeflendiği kadar yükselebileceğine izin verilmesi için buradaki döviz rezervi çok güçlü bir silah olacaktır önümüzdeki süreçte. Yani ben iki bin yirmi beş yılında yine doların çok fazla yükselmeyeceğini, faizin de bir süre güzel diyebileceğimiz seviyelerde bize para kazandırabileceğini düşünüyorum. Burada da şöyle bir faiz hesabı buldum. Bunu da Twitter hesabımda paylaştım. Gecelik yıllık basit faiz var arkadaşlar. Gecelik olarak faiz alabiliyorsunuz. Ben ortak uygulamasını kullanıyorum. Yorumlara da linkini bırakırım. yüzde kırk sekiz seviyelerinde şu anda gecelik yıllık basit faiz vermekte. İstediğiniz zaman da bunu çekebiliyorsunuz. Eğer her faiz toplantısında iki yüz elli baz puan düşürülürse senelik yüzde kırk üç gibi bir seviyelere denk geliyor. Stopaj sonrası da yüzde kırk gibi bir seviyelerde faiz alınabiliyor bir sene içerisinde.
Tabii ki az önce de söyledim, sürpriz olarak beş yüz baz puanlık da indirimler ben bekliyorum. Risksiz olarak bu kadar yüksek faizler alınması yine de faizin iki bin yirmi beş yılında da rekabetçi olabileceğini bize gösteriyor. Ancak tabii ki faiz çok yüksek seviyelerde olsa bile bir yerden sonra yeni girecekler için faiz cazibesini yitirecektir ya da bir aylık üç aylık faize kilitleyenler için cazibesini nispeten yitirecektir. Bu noktada da para nereye akacak? Buna bakmamız lazım. Faiz indirimlerinin lafı geçmesiyle birlikte konut satışlarında iki bin yirmi bir düzeyine kadar yükseldi arkadaşlar. Şu anda konut satışları. O iki bin yirmi bir yılı da çılgın yıl olarak nitelendiriliyordu. Konut satışlarında patlamanın yaşandığı yıl olarak nitelendiriliyordu. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte ortalama seviyelerde seyrederken son üç ayda beş yüz otuz bin seviyelerinde konut satıldı. Şu anda ben de birkaç yerden konut kredisi başvuruları ne durumda, ne kadar çıkabiliyor, kaç günde çıkabiliyor bunları soruşturuyorum ve beklediğimden çok daha rahat şekilde kredi alınabiliyor arkadaşlar. Konut almak için faiz indirimlerinin başlamasını bekleyenler varsa bir sonraki toplantıya kadar henüz çok yükselmemiş, bu faiz haberiyle çok yükselmemiş konutlar için bankaları kredi için rahatsız edebilirsiniz arkadaşlar. Yine ticari kredilerde de normalde üç dört ay sonrasına randevu veriliyordu. Şu anda o da birkaç gün içerisinde ticari kredilerin de açıldığını duydum. Yani değerlendirmek isteyenler buralara da bakabilir. Otomobil satışları ile ilgili yine bir veri bulunmakta. Geçen seneye göre ucuz diyebileceğimiz araçlarda düşüşler olmuşken pahalı diyeceğimiz araçlarda ise satış adedinde yükselişler olmuş. Yani aslında alamayan daha da alamamış. bir milyonluk aracı alan kişi zaten nispeten düşük bütçeli insanlar oluyor. Alamayan kişiler yine alamamış ve daha da alamamış. Ancak geçen sene üç milyon dört milyonluk araçları alabilecek bütçesi olan kişiler daha da fazla araç almaya devam etmiş. Yani burayı fakir daha da fakirleşti, zengin parasına para kattı. Resmen bir servet transferi gerçekleşti olarak da yorumladım. Konut iştahı zirvede. Gelecek on iki aylık dönemde konut satın alma ya da inşa ettirme ihtimalinin ise üç aylık ortalama baz alındığında zirve seviyede olduğu görülüyor. Şöyle baktığımızda yine burada iki bin on ikiye kadar giden bir veri görüyoruz ve şu anda iki bin on ikiden beri zirvelerdeyiz arkadaşlar. Bunun tabii ki en büyük sebebi daha önce aynı süreçte yüzde elli kadar yüksek seviyelere çıkılmamıştı. Buradan yapılacak geri çekilmelerde de dolar, euro, gayrimenkul, otomotiv, Borsa İstanbul gibi yatırım araçlarında yükselişlerin olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ve de şunu unutmayın, bu saydığım her yatırım aracının da kendi içerisinde farklı dinamikleri olmakta. Örneğin dolar için burada yorumumu yaptım. Otomotiv piyasası için bambaşka dinamikler bulunmakta. Ancak burada faizin indirimiyle birlikte bu paranın da bir yere gitmesi gerekiyor.
Bu tabii ki öncelikle tarla, arsa, konut gibi gayrimenkul oluyor. Yine dolar, euro gibi yabancı para birimleri oluyor. Ve tabii ki olmazsa olmaz Borsa İstanbul oluyor. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Peki borsada hangi hisseler yükseliyor? Tabii ki her hisse yükselmiyor arkadaşlar. Burada katıl özel grubumuzu görüyorsunuz. Katıl özel grubumuzda Ocak ayında kendim için yaptığım bir sepet bulunmakta. Yine Amerika hisse senetleri içerisinde de kendim için yaptığım bir sepet bulunmakta. Borsa için bankacılık, holding, iletişim gibi sektörlerin diğerlerine göre daha fazla önümüzdeki süreçte yükselebileceğini düşünüyorum. Her ayda katıl özel grubumuzda bu şekilde Amerika borsasından ve de Türkiye borsasından yaptığım sepeti paylaşıyorum arkadaşlar. Bunun yanında bir de katıl özel ileri düzey grubumuz bulunmakta. Burada örneğin bu ay yirmi bir dolar seviyelerinden link almıştık. Şu anda neredeyse yirmi yedi yirmi sekiz dolar seviyelerine kadar yükselip biraz geri çekilme yaşadı. Yine kripto paralarla ilgili giriş çıkış seviyeleri olacak şekilde kazançlı işlemler de paylaşıyorum. Buraya katılmak için de ileri düzey grubumuza katılmanız gerekiyor. Para Biyolojisi YouTube kanalıma geldikten sonra buradaki katıl butonuna tıklıyorsunuz. Sadece borsa, altın, gümüş gibi yatırım araçlarını istiyorsanız temel gruba girebilirsiniz ya da kriptoda olsun diyorsanız P B Kripto grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Yine kripto grubumuza geldiğinizde burada alım satım yaparken kullandığım indikatörlere de ücretsiz olarak erişmiş olacaksınız. Örneğin indikatörümüz burada yirmi üç binde Bitcoin alabilirsin diye sinyal üretmiş. Hala da yukarı doğru taşıyoruz. yüz binlere kadar gelmiş durumda. Ya da daha öncesinde kırk beş binde sattırmış, yirmi üç binde alım yaptırtmış. Bu indikatörümüze de ücretsiz olarak erişmiş olacaksınız. Ve yine daha önce alım satım yapmadıysanız beni birebir kopyalayabileceğiniz copy trade sistemi bulunmakta. Benim yaptığım alım satımları birebir hiçbir şey yapmadan kopyalayıp kar ya da zarar elde edebiliyorsunuz. Üye olduktan sonra topluluk kısmına tıklayıp biraz aşağıya indiğinizde burada temel ocak grubu ya da ileri düzey ocak grubumuzu buluyorsunuz. Buradan istek gönderebiliyorsunuz. Ve yine Para Biyolojisi Telegram kanalımıza da ücretsiz olarak katılmanızı tavsiye ediyorum. Akşamları bu şekilde borsadan ve de piyasalardan anlık kapanış verilerini sizlerle paylaşıp o günün özetini yapıyoruz. Yine kazançlı fırsatlardan da buradan sizleri haberdar etmiş oluyoruz. Örneğin geçen akşam U S D T'yi otuz beş doksan seviyelerinden satış verdim ve de otuz beş altmış altı seviyelerinden almak isteyen alabilir diye buraya yorum düştüm. Bunun için de Telegram kanalımıza ücretsiz olarak katılıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.